Arkadaşlar, Erkan Harbiye Dairesi bir yazı yazarak Mülazım Mimar besleyecek bir marşın yazılmasını istediler. Kahraman ordumuzun her şeyden önce morale ihtiyacı vardır. Bunun için ne yapmamız gerekiyor?
Muhterem Nazırım, şimdiye kadar milli marşımızı seçmeliydik. Ancak yine de geç kalmış sayılmayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından milli marşımız seçileceğini gazetelerde ilan edelim, yarışma düzenleyelim. Böylece hem halk dağılmadı dünyaya duyurmuş hem de katılımın daha çok olmasını sağlamış oluruz.
Haklısınız Basri Bey. İlk yapacağımız iş yarışmanın şartlarını belirlemek ve halka duyurmak. Milli marşımızı seçmede komisyonumuz her türlü yetkiyle donatılmıştır.
Muhterem Nazırım, marş Türk'ün kahramanlığını ve yüceliğini ortaya çıkarsın. Marş dinleyenler anlasın ki Türk hiçbir güç esir almaz, Türk asla esir olmaz.
Haklısınız Basri Bey. Ünlü şairlerimizin hepsiyle temasa geçelim. Onlara konuyu anlatalım ve milli marşımızı yazmaları için ikna etmeye çalışalım.
Birinci gelecek esere ödül verelim. Böylece daha çok katılım olur.
Arkadaşlar, özellikle para meselesiyle şiirler arasında bir ilişki bulmak yanlış bir bakış açısıdır. Şairlerimiz ilk defa şiir yazmıyor. Ama yine de kazanan şairi ödüllendirmek icap eder.
Yazıyor, yazıyor. Türk milletine bir şan olsun diye milli marş yarışması yapılacağı yazıyor. Kazanana büyük bir ödül olacağı yazıyor.